Hastanede çocukları karışan iki aile artık birbirine komşu oldu.
İlk başta getirdikleri zaman kucağıma verdiler. Sarışındı çocuk.
Meryem Selahattin D çiftiyle Trabzonlu Yusuf K ve Selma K'nın bebekleri İstanbul'daki özel bir hastanede dünyaya geldi ancak bebekler karşılıklı olarak yanlış teslim edildi.
Ta ki e, karşı aile bunu araştırmış. Tabii ki aradan üç yıl geçmiş. üç yıl sonra biz farkına vardık.
Gerçek D N A testiyle dört yıl sonra belgelendi ve çocuklar mahkeme kararıyla değiştirildi, aileler öz evlatlarına kavuştu.
Başhekim beni aradı. İşte Selahattin, çocuk senin. D N A testiniz ikisini uyuştu dedi. Yani onu duyunca zaten biz hepimiz yıkıldık.
Psikolog kontrolündeki değişim sürecinde çocuklar gerçek anne ve babalarına uyum sağlayamadı. Bunun üzerine ailelerin bir araya gelmesi kararlaştırıldı. Ailelerden biri Trabzon'da, diğeri Adıyaman'ın köyündeydi. Çözüm için Adıyaman şehir merkezine taşındılar, komşu oldular.
Bana baba deyince benim yanımdaki Cihangir onu gördü ve kıskandı, çocuğu yiğitti.
Çocuklar artık istedikleri an her iki aileyi de görebiliyor. Psikolojik durumları da düzelmeye başladı.